Değerli dostlarım, hepinize hayırlı günler. A yüz bir yedi Temmuz Perşembe aldığın ürünlerinde çöp torbası onlu on dokuz doksan beş, buzdolabı poşeti küçük boy kırklı sekiz doksan beş, buzdolabı poşeti büyük boy yirmili sekiz doksan beş, çöp torbası orta boy kırklı on dokuz doksan beş, buz torbası yedili dokuz doksan beş, streç film yirmi iki doksan beş, Ece yağlı pişirme kağıdı on altılı on üç doksan beş, Ece orta boy buzdolabı poşeti dörtlü on dokuz doksan beş, Ece üç gözlü plastik tabak onlu on yedi doksan beş, Ece renkli plastik tabak onlu on bir doksan beş, Ece karton tabak sekizli dokuz doksan beş, Ece karton bardak sekizli dokuz doksan beş, Ece körüklü jelatinli pipet yüzlü on dört doksan beş, Ece kapaklı karton çorba kasesi sekizli on dokuz doksan beş, Ece renkli plastik çatal onlu yedi elli, Ece kapaklı karton bardak sekizli on iki doksan beş, Ece kapaklı plastik çukur kase sekizli on dokuz doksan beş, Ece çöp şiş yüzlü sekiz doksan beş, Ece on iki öz karton bardak jumbo boy onlu on iki doksan beş, Ece kristal bardak beşli yedi doksan beş, Ece renkli plastik kaşık onlu yedi elli, Ece jelatinli kürdan iki yüzlü dokuz doksan beş, Ece kullanat masa örtüsü onlu yirmi dokuz doksan beş, Ece tutuşturucu jel on doksan beş, Ece köfteci maşası sekiz doksan beş, Ece demet çıra beş doksan beş, Ece yelpaze iki doksan beşten başlayan fiyatlarla A yüz birlerde bu fırsatları kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.